Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuz ile yirmi sekiz Mayıs bugün çarşamba sabah saatler on biri göstermekte. Gelen yorum, soru ve özel istekleriniz üzerine şirket analizlerine devam ediyoruz. Bugün iki istek var. Pazartesi part biri, dün salı part ikiyi yayınladık. Şu ana kadar iki buçuk üç saate yakın yayınlar hazırlayarak bütün gelen yorum, soru ve özel isteklere cevaplar arayıp istekte bulunduğunuz senetlerin analizlerini anlattık, kanalımıza yükledik, izlemişsinizdir. Şimdi bugün üçüncü bölüme geçiyoruz. Sadece Astor ve Saranit sorusu var. İki şirket sorusu var. Hemen önce hızlıca Astor ile başlayalım. Astor şirketimiz tarafında şöyle temizleyelim. E, yaşanan yükseliş yönlü eğilim sonrasındaki süreçte bakın burası yüz kırk sekiz düşüş. Tekrar bir deneme yüz otuz iki, yüz otuz aralığı çöküş ve tekrar bir yükseliş yüz otuz kıramadı ve yine düşüş. Yani bir kez daha klasik iki hedefinden ilkine ulaşıp daha ikinciye gidemeden maalesef Astor Enerji mevcut görünümünü tekrar bozdu. Bak şurası, buradan başlayan şu kanal, bu şirketin hedef bir noktası, bir de yukarıda bulunan hedef iki noktası söz konusu. Bu hedef bir ve hedef iki diye ifade ettiğimiz noktalara ulaşan ve yaklaşık iki bin yirmi üç yılından bu yana buraya aşamayan, yani buraya giden, burada kadar yükselen, buraları aşmaya çalışan ama başarılı sonuçta olamayan bir Astor görüyoruz ve bu Astor bunu yaptıkça hep geri çekiliyor. bir geri çekil, iki geri çekil, üç dene bir kez daha geri çekil, son bir yoklama pullback geri çekil, tekrar dene, sonra aylar sonra tekrar geri çekil, dene, sonra yaklaşık bir yıla yakın düş, tekrar dön, tekrar dene, başarısız ol, işte son yaklaşık altı aya bakın, iki bin yirmi beş yılı itibariyle düş, tekrar dene, düş ve sonuç yine belli. Yani bizim şirket Astor iki bin yirmi üçten beri yaklaşık ne kadar oldu ben size söyleyeyim.
Yaklaşık olarak e, altı yüz yetmiş beş günlük süreçten bu yana bu bantları aşamıyor ve bu bantları aşamadığı için de hep baskılanmaya, geri çekilmeye, geri itilmeye devam ediyor. Şimdi bu bölge bizim için önemli olacak. yüz yirmi beş yüz otuz aralığı ile yüz kırk beş yüz elli aralığı bu aslında fiyatlama. Yazayım isterseniz burada bulunsun, bilinsin. yüz yirmi beş yüz otuz beş, yüz kırk beş yüz elli fiyat bu. Bu kadar. Ve bu fiyat yıllardır aşılamıyor. Aşamadıkça da gördüğünüz gibi düşüyor ve düştüğü fiyatlar da genel itibariyle iki bant aslında, aslında üç bant, düzeltme yapayım. üç banttan ibaret. Birinci bant bak burası. bir, iki, üç, şurası dört. Bakın burası birinci bant. Yani genelde Astor burayı kıramıyorsa ilk nereye iner sorusunun cevabı burada yatıyor. İkincisi şurası, üçüncüsü şurası. Bakın bizim üç tane fiyatımız söz konusu ve Astor altı yüz yetmiş beş günlük süreçten bu yana bu bandını izlediğimiz, baktığımız zaman bu noktaya aşamadıkça bu üç banda düşebiliyor. Şu anda işte ilk banda doğru ilerliyor. Yani doksan bir, doksan bir, seksen sekiz gördüğünüz gibi bölge aralığına doğru şu anda ilerliyor. Burası bizim için ilk destek bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Burası bizi tuttu tuttu. Burası bizi koruyup kolladı kolladı. Eğer kollamaz bu seksen sekiz doksan bir gibi fiyatlamaların böyle altında kalır kapatırsak e, ilk hedef aşılacağı için bu sefer başlayacağız seksen üç lira. Hedef iki demeye. seksen üç patlarsa yetmiş iki yetmiş üç hedef üç demeye. Daha sonra altmış beş hedef dört demeye başlayacağız. Yani şirket bir kez daha başarılı olamadı ve sonuçta düştü. Sonuçta denedi, çöktü. Bu düşüşler dediğim gibi bu saydığım fiyatlardan ibaret. Bu kimi zaman birden dönüyor. Yani seksen sekiz doksan bir aralığına tutunup seksen ikilerin seksen üçlerin altına inmeden bu işi kıvırıyor. Şurası seksen üç. Fiyat belli, birinci bölge. Ya buradan tutunup dönecek. Önümüzdeki süreci konuşuyoruz şu anda. Ya buraya patlatıp her yıl yaptığı gibi klasik yine iki ve üçe doğru devam edecek. Yani sonuç şirket zayıf, baskılanmaya devam ediliyor. Ee, bütün teknik göstergelerin şirket altında ve bu mevcut görüntüleri göz önüne aldığımız zaman en önemli desteği seksen sekiz doksan bir üstünde fiyatlamasını ve asla seksen üçlerin altına inmemesini. Dediğim gibi mevcut zayıflığı var ya, bu zayıflığın güçlenmemesi için, daha da Astor'un düşmemesi için bunu söylüyorum. Daha da geri çekilme, yani alttaki ikinci ve üçüncü hedeflere doğru geri çekilmenin olmaması, bu olasılığın önünü açmaması için bunlar şart olacak bilginize. Ha diyorsanız ki ya buradan dönerse bak geçen sefer de döndü burada iki bin yirmi üçün sonunda seksen üç bandı patlamadan seksen sekiz doksan bir bak üstü kapatıp kaldı. E, tutunursa ne olur? Yani altlar patlamasın, iki üç gelmesin. Tutunursak borsa döndü, enerji sektörü tekrar dönüyor derseniz tabii ki yani bakın özel bir şey yok. Yani buradan döner yine mesela bak burada döndü şirket.
Yine yükselişler yaptı şirket. Yine gitti yüz yirmi beş yüz otuza. Yani yapmaz, bu zayıflığı vardı, o zaman da vardı. Yine vurdu, yine geri çekildi. Yani yine zayıflığı var. Evet ama buradan yine döner. Yine mesela buraya gider. Aşamıyorum, yine geri çekilir. Oyunu anladınız. Adamlar kurmuşlar oyun düzenini. Al ver yapmaya devam ediyorlar şirkete. altı yüz yetmiş beş günden beri şirket buralar aşamıyor. Aşamadığı müddetçe de işte baskılanmaya devam ediyor. Yani o yüzden hani ben hareket bekliyorum yukarıya doğru diyen varsa tabii bekleyebilir. seksen üçün altına inmiyorsa, seksen sekize doksan bir üstü fiyatlıyorsa tabii teknik hala bozulmamış demektir uzun vadeli ve hala yüz yirmi beş yüz otuz gibi fiyatlar tabii ki mümkündür. Ama diyorsanız ki iki yüz bekliyorum, o biraz fazla bir bekleme hareketi. Ee, bekleyeceğim fiyatlama ya burasıdır ya burasıdır. Onun dışında bir şey bekleyemezsiniz. Yani karşılığın bir şeyin olması için de bir tekniğe ihtiyaç var. Teknik ancak bunu destekleyebilir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.